Olsun ve 2024 AYT fizik sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Hemen isterseniz birinci soruyla başlayayım. Birinci sorumuzda şöyle bir fotoelektrik olayı sorulmuştu. Kinetik enerji frekans grafiği. Burada bağlanma enerjisini bilmek için grafikte verilen değerlerden hangilerini bilmek gerekli veya yeterlidir şeklinde sorulmuştu. Zaten bildiğiniz üzere grafikte arkadaşlar L noktası bağlanma yani eşik enerjisini veren değerdi. Dolayısıyla sadece L'yi bilmemiz yeterliydi. Bu şekilde olacaktı sorumuzun cevabı. İkinci sorumuzda arkadaşlar bir potansiyel belli noktalarda verilen potansiyellerin oranı istenmişti. Yüklerin büyüklükleri eşit olup aralıklar da eşitti. Şimdi L noktasındaki potansiyelin N noktasındaki potansiyele oranı. Şimdi uzaklıklara bakıyoruz arkadaşlar. Ben mesela yüklere 6Q diyeyim. 6Q. O zaman bunun burada oluşturduğu potansiyel ne olacaktı? Hemen V'yi yazalım. K çarpı Q bölü D'den 6 bölü 1'den 6V derim. Bunu da aynı şekilde buraya yazdığımızda bunun da buradaki potansiyeli 6. Tabii yükler pozitif olduğu için artı. Şunun burada oluşturduğu potansiyeller yükler eşit olduğu için yine 6 bölü bu sefer uzaklık 1, 2, 3 olduğundan ne olacak? 6'yı 3'e böleceğiz. Tabii burada ne olacak? Eksi 2 yükümüz negatif olduğu için. Şimdi bunları toplarsak L noktasındaki potansiyel 10 volt. Aynı şeyi arkadaşlar N noktası içinde yazalım. Bakın bunun burada oluşturduğu potansiyel bu sefer eksi 6V olacak. Şu yükün burada oluşturduğu potansiyel 6V olacak. Son olarak buradaki K noktasındaki yükün burada oluşturduğu 6 bölü 1, 2, 3 mesafe, yani arkadaşlar 2 potansiyel. Bunları toplayacak olursak şunlar birbirini götürür. Buradaki toplam potansiyel de artı 2 volt olur. Bu durumda arkadaşlar 10 bölü 2'den oranı 5 bulurduk. Manyetik alana gelen yüklü parçacıkların hareketiyle ilgili sorulmuştu ve buradaki yüklü parçacıkların yük işaretleri istenmişti. Tabi manyetik alanın yönü ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemişti. Biz de buna göre bir seçim yapacaktık. Önce manyetik alanı dışarı seçelim. Ondan sonra değiştiririz. Şimdi K cismi için düşündüğümüzde baş parmak, dört parmak manyetik alan yani dışarı doğru. Eğer arkadaşlar buna etki eden kuvvet şu şekilde olursa ancak bu yörüngeyi izleyebilir. Bu durumda K'nin yük işareti artı olur. L doğrultu değiştirmemiş. Dolayısıyla nötr. M için baş parmak hız, dört parmak manyetik alan dışarı. O zaman arkadaşlar avuç dışı şu şekilde olması gerekir. Yani eğer bu yörüngede hareket etmek istiyorsa M'nin negatif olması gerekiyordu. N için baş parmak hız, dört parmak manyetik alan eğer artı yüklüyse arkadaşlar bu yönde hareket edecek. Buna etki eden kuvvet. Çünkü kuvvet cisme çembersel hareket yaptıracak ve yaptırdığı çembersel hareket itibariyle kuvvet merkezi gösterecekti. Bu şekilde olacaktı. Eğer biz manyetik alanı bu sefer içeriye doğru denemiş olsaydık arkadaşlar yük işaretleri buradakinin tam tersi olacak.
Fakat arkadaşlar ikinci seçenekte söylediğimiz durum seçeneklerde olmadığı için yük işaretimiz burada belirttiğimiz gibi olacaktı. Diğer bir sorumuz da dünyanın etrafında dönen bir uydudan bahsediliyordu. Bu uydu ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudu? Bir periyotta yer çekiminin yaptığı iş sıfırdı. Şimdi değerli arkadaşlar, uydu ve dünya arasında bir kütle çekim kuvveti oluşacak ve bu kuvvet dönme ekseninden geçecek. Dönme ekseninden geçtiği için bu kuvvet arkadaşlar hıza dik. Dolayısıyla fiziksel olarak iş yapmayacaktır. Bu seçeneğimiz doğru. Etki eden net kuvvet sıfır olmayacak. Çünkü çembersel hareket dengelenmemiş bir kuvvet etkisiyle gerçekleşir. Net kuvvet sıfır değildir. Açısal momentumla ilgili herhangi bir dış tork olmadığı için kuvvet var. Fakat kuvvet bir tork oluşturmuyor. Tork oluşturmadığı için de açısal momentumda değişim olmayacaktır arkadaşlar. Kuvvet var fakat tork oluşturmuyor. O yüzden açısal momentum değişmez, sabit olacak diyecektik. Yine arkadaşlar bir eğik atış ile ilgili çizgisel momentum karşılaştırma sorusu. Eğik atılan bir cismimizin bulunduğu noktalardaki çizgisel momentumlarını karşılaştırınız demişti. Cismimiz diyelim ki burada bir V ilk hızıyla fırlatıldı. K, L, M noktalarından geçerken ne olacaktı arkadaşlar? Yukarı çıktıkça hızı azalacak, aşağı geldikçe hızı artacaktı. Sürtünmesiz ortam. Dolayısıyla M'deki hızı ne olacak? K'den, K'deki hızı da L'den büyük olacaktı. Çizgisel momentumu biliyoruz M çarpı V'den. Dolayısıyla kütle aynı. Hızla doğru orantılı olacağı için M'deki çizgisel momentumu K noktasındakinden, bu da L'dekinden büyük olur diyecektik. Bir diğer sorumuz da arkadaşlar havuzda yarışmakta olan Levent ve Mert'in hızlarının büyüklükleri verilmiş. Havuzun dışında bunları izleyen antrenör Sarp verilmiş ve bunlarla ilgili bir takım sorular sorulmuştu. Şimdi Levent'in Mert'e göre çizgisel hızının büyüklüğü. Şu Levent arkadaşlar, şu da Mert. Başlangıç noktalarını birleştirdiğimizde birinden diğerine vektör çizdiğimizde bu onların bağıl hızını verir. Bağıl hızlar büyüklük olarak aynı, yön olarak farklı olur her zaman. Dolayısıyla cevabımız D olacaktı. Yedinci sorumuz 1 gram ve 1 kilogramlık cisim için aynı yükseklikten bir kişi bunları serbest bırakıyor. Hangileri her iki cisim için de aynıdır diye sorulmuştu. Bu cisimlere arkadaşlar etki eden yerçekim ivmesi ikisi için de aynı olacaktır. Etkiyen kuvvet ağırlıktır. Ağırlık da M çarpı G'den. Yerçekim ivmesi aynı fakat kütleler farklı olduğu için ağırlıklar farklı olacak. Yani etkiyen kuvvet farklı olacaktı. Sürtünmesiz ortam serbest bırakılıyor. Bunların yere ulaşma süresi H eşittir 1 bölü 2 GT kareden. Aynı yükseklikten serbest bırakılmışlar. Aynı yerçekim ivmesine sabit. Dolayısıyla süre de aynı olacak. Cevabımız 1, 3 olurdu.
Diğer sorumuz arkadaşlar bir alternatif akım devresinde direnç, sığaç ve bobin bağlanmış. Frekans artırılırsa hangileri artar diye sormuştu. Şimdi direnç, bobinin direnci yani indüktif reaktans ve kapasitif reaktans. Rezonans durumunda ise arkadaşlar bunlar birbirine eşitti. Frekans artırıldığı zaman bunlardan bir tanesi artar, bir tanesi azalır. Hatırlayacak olursak arkadaşlar 1 bölü omega c olacaktı bu. Şunu açıyorum 2 pi f çarpı L. Şunu da açıyorum 1 bölü 2 pi f çarpı C. Şimdi değerli arkadaşlar frekans artırsa bobinin direnci yani indüktif reaktansı artar. Burada frekans artarsa sığacın kapasitif reaktansı azalır. Sonuçta ilk durumda empedans R'ydi. Daha sonra arkadaşlar frekans arttığı için yukarıya doğru bir bileşke oluşacak. R de böyle sabit. Dolayısıyla empedans artacaktır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Her halükarda rezonans durumu bozulacağı için ne olacaktır? Eşdeğer direnç ilk duruma göre artacaktır. Dolayısıyla empedans artar. Peki etkin akım? Etkin gerilimi yazalım. I etkin çarpı Z'den alternatif akımın etkin gerilimi değişmediğine göre arkadaşlar biz empedansın arttığını söyledik. Bu durumda etkin akım azalır. Kapasitans. Kapasitans arkadaşlar sığacın yük depolama kapasitesi. Bu da epsilon A bölü D'dir. Sığaçla ilgili herhangi bir işlem yapılmamış. Yani dielektrik katsayısı, levhaların yüzey alanı veya levhalar arasındaki uzaklıkla ilgili herhangi bir şey vermediği için cevabımız yalnız 1 olurdu. 9. soru radyoaktif bir madde bozulma sonucu iki ayrı maddeye yani füzyon sonucu dönüşmüş. Buna göre hangileri doğrudur denilmişti. Giren ve ürünler için yani reaksiyonun girenler ve çıkanlar kısmında. Şimdi değerli arkadaşlar girenlerle çıkanlar açısından topladığımızda ne oluyordu? İşte kütle numaraları konumu olması gerekiyordu. Atom numarası tabi başka mesela nötron protona dönüşmüş, proton nötrona dönüşebilir. Dolayısıyla atom numarası eşitliği veya nötron numarası eşitliği aramayız. Cevabımız yalnız 1 olur. 10. sorumuz arkadaşlar bir Doppler olayıydı. Bir ambulans, Ahmet ambulansın içerisinde ve ambulansın frekansı 1600 Hz'ti. Burada frekanslarla ilgili soru sorulmuştu. Şimdi ambulansımız arkadaşlar şu yönde Asuman'a doğru yaklaşıyor. Asuman'a doğru yaklaştıkça buradaki dalgaların boyu kısalacak. Buradaki altıya gelen ses dalgalarının boyu ise büyüyecekti. Dalga boyunun büyüdüğü yer burası, dalga boyunun küçüldüğü yer. Aynı ortam, hız aynı. Dolayısıyla hız eşittir dalga boyu çarpı frekanstan.
Dalga boyunun büyüdüğü yerde ne olacak arkadaşlar? Frekans azalacak. Dolayısıyla Altay'ın duyduğu frekans ambulansın frekansından daha küçük. Şuna F1 diyelim. Asuman'ın duyduğu frekans ise arkadaşlar dalga boyu küçüldüğü için frekans artacaktı. Burası da F2 olsun. Şöyle olacak o zaman, Asuman'ın duyduğu frekans kaynağın frekansından, bu da Altay'ın duyduğu frekanstan daha büyük olacak şekilde bir sıralamamız olacak. Ama sıralama sorusu değildi. Asuman'ın duyduğu frekans arkadaşlar ambulansın frekansından, yani 1600'den daha büyük bir değer olan 1800'ü bulmaya çalışıyorduk. Şimdi bir diğer sorumuz da basit harmonik hareketle ilgiliydi. Metronom müzik aletlerinde kullanılan arkadaşlar ölçüm yapan bir cihaz. Şimdi buradan M noktasından kütleli cismimiz bırakılıyordu. L ve sonra da K noktasından geçiyordu. İşte bunun uzunluğu L olsun. Şurası 1, 2, 3. Basit sarkacın periyodu neydi? 2pi kök içerisinde L bölü G'ydi. Şimdi L bölü K'yı mı sormuştu? L, K bölü L'yi mi bilmiyorum ama kısaca yazalım. 2pi kök içerisinde L noktasının dönme noktasına uzaklığı arkadaşlar 3x. Dolayısıyla 3x bölü G diyeceğiz. Bu diğer şekilde de sorulmuş olabilir. Onu bilmediğim için bu şekilde yazdım. Bunları oranladığımızda cevap kök 3 veya 1 bölü kök 3 şeklinde olacaktı. 12. soru, yerden aldığı tuğlayı 2 metre yükseğe çıkaran işçi 1 ve 2. şekillerde bunu yapmaktadır. Hangileri aynıdır demiş. Önce direkt 2 metre yükseğe çıkarıyor. Bir de eğik düzlem kullanıyor. Basit makine kullanıyor. Basit makinalarda amaç nedir arkadaşlar? Yoldan kazanç veya kuvvetten kazanç sağlamaktır. Eğer kuvvetten kazanç sağlıyorsak yoldan kayıp vardır. Önce direkt çıkardığı için ne olacaktır arkadaşlar? Bakınız aldığı yol şu kadar. Fakat ikinci durumda ne yapmış? Daha uzun bir yoldan çıkarmak zorunda kalmış. Dolayısıyla bir kere yoldan kayıp söz konusu. Hiçbir basit makine işten kazanç veya enerjiden kazanç sağlamaz. Bir de ikincisinde kuvvetten kazanç sağlamıştır. Kuvvetten kazanç sağlama olayı da nasıl? Önce arkadaşlar cisme ağırlığı kadar bir kuvvet uygulamıştır. Fakat burada ağırlığı değil, ağırlığının bir bileşeni kadar. Şurası alfa ise şurası G çarpı sin alfa kadar olacak. Dolayısıyla yapılan iş iki durumda da aynı, kuvvet ve yol aynı olmaz diyecektik. 13. sorumuz çembersel hareketle ilgili. 3 tane ayrı parkur vardı. Koşucular KLM noktalarından koşmaya başlıyorlar. Fakat bunların bu arada aldıkları yollar eşitti değerli arkadaşlar. Şimdi açısal süratlerini soruyordu. Şimdi bunların aldıkları yollar eşit. Açısal süratleri neydi? Taranan açı bölü zaman. Şimdi bakınız K ve L'nin aldığı yollar eşit. Süreler de aynı. Süreler aynı ise daha çok açı tarayanın açısal hızı daha fazla olacaktır. K'nin arkadaşlar bakınız taradığı açı bu kadarken şuradan başlıyor ve şu kadar açı tarıyor. L ise daha az açı tarıyor. Dolayısıyla Daha çok açı tarayan K olduğuna göre K'nin açısal hızı L'den büyüktür. L ile M açısından baktığımızda L'nin taradığı açı daha fazla. L'nin taradığı açı M'den fazla. K de L'den fazlaydı. Bu arada süre olarak da M en geç. Yani hem açı olarak en az hem de süre olarak en fazla. Bu durumda da açısal hızı en küçük olan M olur diyecektik arkadaşlar. 14. ve son sorumuz bir elektrik devresi var. Bir lambamız var arkadaşlar. Bu lambanın bir yerine de süper iletken olan bir madde bağlanmış. Şimdi kritik sıcaklık değerinde süper iletken özelliği gösteriyor buradaki iletken. Buna göre diyor ki bu iletkenimiz kritik sıcaklığın üzerindeyse, reosta iki yönünde kaydırılırsa lambanın parlaklığı artar. Bakınız kritik sıcaklıkta direnç arkadaşlar. Bakınız burada kritik sıcaklığın altında direnç sıfıra düşüyor. Direnç, burası sıcaklık. Kritik sıcaklığın üstünde ise süper iletken normal bir tel, iletken tel gibi davranacak. Biz reostayı iki yönünde çektiğimiz zaman direncin boyu azalır. Direncin boyu azaldığı için V eşittir I çarpı R'den üreticinin gerilimi aynı. Direnç azalırsa devreden geçen akım artar. Devreden geçen akım artarsa da I etkinin karesi çarpı R, bu lamba için söylüyoruz. Etkin diyorum pardon, bu normal akım arkadaşlar. Az önceki alternatif akımdan ağız alışkanlığı öyle dedim. Akım artar, akım artar. Lambanın direnci sabit. Dolayısıyla parlaklığı artar. Bu ifade doğrudur. Kritik sıcaklığın üzerinde üretici ihtiyaç yok. Kritik sıcaklığın üzerinde arkadaşlar şimdi burada üreteç olmadığında bu devreden akım geçmeyecektir. Dolayısıyla bu yanlış. Kritik sıcaklığın altında reostan iki yönünde hareket ettirilirse PL değişmez. Kritik sıcaklığın altında zaten buradaki süper iletken sıfır direnç gösterecektir. Yani direnç göstermez. Direnç göstermediği için de bizim reostayı hareket ettirmemiz iki veya bir yönünde lambanın parlaklığını değiştirmeyecektir. Bu öncülümüz de doğru olur. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız böyleydi. Yani beklenen soru tarzlarıydı. Çok zor değildi. Belki biraz farklı olarak bu soruyu söyleyebiliriz. Onun dışında diğer soruların tamamı metronom, klasik basit harmonik hareket soruları gibi değildi. Belki bir şuradaki radyoaktif olayda belki yanılma payı olabilir. Onun dışında diğer sorular gayet anlaşılır, basit ve yapılabilir düzeydeydi. Umarım gönlünüze göre geçmiştir arkadaşlar. Hepinize hayatınızda başarılar. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.